Radyoda ses, tuvalde desen, figür ve renk, elle yoğrulan çamur, ateşte sırlanan seramik, ak kağıtlara düşen mısralar. Bir başka deyişle müzikle sarmalanmış, sanatın pek çok dalıyla uğraşarak güzelleştirilmiş, kutsanmış bir hayat. Üstelik üst üste biriken, çoğalan yıllara rağmen hiçbirinden vazgeçilmemiş. Çünkü Özcan Atamert tümüne de yürekten gönül verdiği için uğraşılarının hepsini sevgiyle dokuyor. Hayatın içindeki duruşuyla da yaşın değil, yaşamanın önemine vurgu yapıyor.
Üç buçuk yaşında Atatürk'ü gördüm. Hayran oldum. Fenerbahçe stadyumuna geldi. Evimiz oradaydı ve ilk olarak onuncu yıl marşını orada dinledim. Daha sonra çok çok kıymetli kişilerle bir arada oldum. Mesela Atatürk'ün Avrupa'ya yolladığı beş ünlü ressam, beş ünlü müzisyenle hemen hepsiyle bir arada oldum. Geçenlerde kaybettiğimiz kıymetli Cemal Kutay benim için tarihti ve Türk kadınına ışık tutmuştu yazılarıyla. Ve anneannemle olduğum zamanlar Yoğurtçu Park'a yakın otururduk, Kalamış'a yakın otururduk ve Yoğurtçu Park'ta o zaman tiyatro vardı. İsmail Dümbüllü, Naşit Özcan, Kamelya Hanım, Müzeyyen Senar gibi çok kıymetli kişileri orada seyrettim. Ayrıca inanır mısınız dört yaşında Vecihi Hürkuş, Vecihi Bey askerlikten ayrılmış arkadaşlarıyla sivil havacılığı kurmuş. Vecihi Bey'in denizde bir uçağı vardı. Bu uçak deniz uçağıydı. Ona bindim, teyzemle uçtuk. Vecihi Bey böyle sevenleri uçururdu. Ve çok enteresandır. Çok yıllar sonra on altı yaşıma geldiğimde de Ankara'ya Uçan Beyaz Saray geldi. Truman'ın Uçan Beyaz Saray uçağı. Hürkuş'un uçağında o kadar böyle e, rahatsız olmuştum ki herhalde başka uçağa binemez diyordum kendim için. Ve orada Uçan Beyaz Saray uçağına babamı da davet ettiler, annemi de. Orada da uçtum. Ondan sonra da pek çok uçuşlar yaptım.
Ve güzel.
Sanatlar Akademisi'ni bitirdim. Ve akademide dekoratif resimden mezun oldum. Çok kıymetli hocalarım vardı. Nurullah Berk, Ee, Bedri Rahmi Eyüboğlu bizim hocamız değildi ama Nurullah Berk'le çok iyi arkadaştı ve gelirler, ders anlatırlardı beraber. Çok çok kıymetli Mustafa Pilevneli, e, Mazhar Resmor gibi çok kıymetli hocalardan feyz aldım. Son zamanlarda da Profesör Dinçer Erimez gelmişti. bin dokuz yüz elli dokuz yılında Ankara'da radyo imtihanlarına girdim. Ve yetmiş beş kişi girdik, on beş kişi arasında kazandık. Ben de İstanbul Radyosu'nda haber, naklen yayın, röportaj ve eğlence programlarını sundum. otuz altı İstanbul Festival programından on sekizini ben almışım. Teknisyen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Hepsi çok kıymetliydi. Şöyle ki, giderdik, üçte bir programı alır, gece bu programı montajını yapar, verirdik. Hatta Ankara'daki arkadaşlar derlermiş ki, bugünkü programı Özcan Hanım nasıl bu kadar çabuk verdi? E tabii bunlar toplu bir çalışmanın neticesidir. Ve şunu da hatırlatmak istiyorum. Gerçekten radyoda çalışmak bir ekol, T R T. Ben basın yayın zamanında girmiştim. altmış beşte T R T'de e, programlar başladığı vakit hem haber hem naklen yayın hem röportaj olarak çeşitli kurslara da katıldım ve başarılı da oldum. altmış yaşıma yaklaştığım sırada Resim Heykel Müzelerinden Meryem Hanım'dan gravür dersi aldım. Bu gravürlerim nedeniyle UNESCO masası tarafından yirmi dokuz ülke arasında Selanik'teki sergi. Annemi doksan beş yaşında kaybettim. Anneciğim doksan beş yaşındaydı ve derdi ki insanların üç yaşı var. Biri nüfus kağıdındaki yaş, biri göründüğü yaş, biri hissettiği yaş. Kızım derdi, ben kendimi hep yirmi beş yaşında hissediyorum. Ve doksan dört yaşında televizyonda kocaman bir şiir okudu. Anneciğimi örnek aldım. Güzel kanun çalardı, şarkı söylerdi, babacığım da piyano çalardı. Onların birbirlerine olan sevgisi beni o kadar etkiledi ki. Dostlarımı çok severim. Akrabalarımı, hele kocamın ailesi bana çok büyük yakınlık gösterir. Benim onlara saygım çoktur. Ve kayınvalidem bana derdi ki, Özcanım sen bize cennetin kapılarını açtın derdi. Ben sevgiyi, saygıyı eksik etmedim.
Saygı o kadar önemli ki. Yaşlı akrabalarımı, dostlarımı hep aradım. Ne mutlu bana ki Emel Gazi Mihal gibi bir hocamızı tanıdım. İlk tango söyleyen Seyyan Hanım'ı tanıdım. Ve bugün Refet Angın'ı tanıdım. Kaç yaşında olursanız olun, muhakkak çalışın. Çalışmak insana gençlik, dinçlik ve pozitif enerji veriyor. Bakın diyorum ki her sabah mutlulukla gözünüzü açın. Annem derdi ki aynanın karşısına geçince günaydın derim kendi kendime. Ben de şimdi öyle yapıyorum. Günaydın diyorum, sonra koşuyorum eşime günaydın diyorum. Ve her sabah umutla açarım penceremi dünyaya. Sımsıcak sevgiler bulmak, doğan güneşi görmek ve güzel sesler duymak için. Sevgi, güzellik ve inanç, bu yeter bana mutlu olmak için. Işıklar sindi ufuklara, gölgeler indi hep yollara. İçtim kana kana bu melali, ben akşamlar. Şimdi arkadaşlarım diyorlar ki biz sonbaharımızı yaşıyoruz. Sonbahar diye bir şey yok. Herkesin yaşı ilkbahardır. İlkbahar yaz geçti diye sonbaharı düşünme. Onda da bahar vardır, günü yaşa üzülme. Mevsimler böyle bir bir gelip geçip gitse de siz baharınızı yaşayın, yaşlılığınızı düşünmeyin. Sonbaharı hiç düşünmeyin.